Bu oyunu zamanında duydum ve internette gördüm ama bu neyin nesiymiş diye hiç bakmamıştım. Demek ki bu zamana kadar bakmamam aslında benim yararımaymış. Ben hayatımda oyuncuları bu kadar sinir etmeye aşırı çalışan ve bunu başaran başka bir oyun görmedim. Yok efendim, Dark Riddle'mış, Scary Teacher'mış, oymuş buymuş, hepsini unutun. Gelmiş geçmiş en boktan oyun benim için şimdilik Baldi's Basics'tir. Bunun üzerine başka rezalet oyun tanımıyorum. Zaten başka bir bok ötesi oyun yapılsa o da Baldi'nin sonraki oyunları olur. Oyunun tüm olayı şöyle. Kısaca biz bir öğrenciyiz. Baldi'nin okuluna gidip matematik sorusu çözüyoruz. İlk dersi doğru şekilde eğer oyun tamamlamamıza izin verirse Baldi mutlu olup bize para veriyor. Ve eğer bir soruyu bile yanlış yaparsak Baldi bizim ağzımıza kürekle vuruyor. Oyunun tüm olayı bu. Oyun bizleri sinir etmek için elinden geleni yapıyor. E zaten oyunun amacı bu jadeynas. Ben bu shit show'a daha fazla dayanamadım. Ayrıca oyundaki sorularda beş artı ikiyi çıkarıyorsun kafasında. E bu mu zor? beş ile yediyi toplayıp üçten biri çıkarıyorsun. Bunları zaten istesen de yanlış yapamazsın diyenler olabilir. Tabii ki de sonraki sorularda öyle bir soru soruyor ki zaten okumaya çalışsan okuyamazsın. Öyle ki hadi dedim yapay zeka belki bunu çözer diye ama nafile. O bile ne olduğunu anlamadı. Oyundaki amacımız yedi adet defteri toplamak. Harita o kadar iğrenç şekilde dizayn edilmiş ki bildiğiniz burası Backrooms. Ha, oyunun grafikleri ve karakterlerin yapıları hepsi de Paint'te yapılan iki D tarzından olduğundan sanki kabus görüyormuşum da birisinin beni uyandırmasını bekliyormuşum gibi sürekli hissettim. Bu arada iki D çizim tarzıyla bir sıkıntım yok. Bu oyun sadece bok gibi. Bu muhabbet kuşuna benzeyen yumurta kafalı çim adam Baldi sürekli bizi kovalıyor. Elinde sopayla şap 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 vurarak yedi yirmi dört peşimizden ayrılmıyor. Zaten yakaladığında da en baştan başlıyoruz. He, çok fazla kaybettiğimiz zaman da oyun bizi oyundan atıyor. İnanılmaz. İşte dört dörtlük tam bir shit show. Baldi'nin dışında haritada sürekli oyun oynamak isteyen, bakteriye benzeyen bu yaratık da bir nevi bizi arıyor. Yakaladığında beş kere ip atlatıyor. Bunlar olurken Baldi oturup bizim ipleri atlamamızı beklemiyor. Eğer ip atlarken yakalarsa sıfırdan başlıyoruz. Bu bakterinin dışında okulda görevli bir adam var. Canı sıkılınca, koşunca vesaire ki koşmasak bile bizi yakaladığından on beş yirmi saniyeliğine odaya hapsediyor. Ben ilk başta herhalde Baldi buraya gelemez, güvendeyiz diye düşündüm. Ama nereden bilsin bu masum Jedi Baldi'nin de odaya gireceğini? Odaya hapsedildiğinizde Baldi yakındaysa odaya girip ağzımıza kürekle vuruyor ve hop, yine sıfırdan başlıyoruz. Zaten oyundaki koridorlar dar. Sağdan soldan geçme şansımız zaten yok. En büyük yer yemekhane yeri. En azından o biraz daha imkan tanıyor gibi. Ama çok da bir şey beklemeyin. Ayrıca yeri süpüren bir süpürge var. Ne olduğunu tam ben de çözemedim. Çünkü bana pek bir olayı olmadı. Ama bu bateriye benzeyen bu garip yaratık bizi alıp hızlı şekilde koridorda seyahat ettirebiliyor. Bu güzelmiş herhalde. Baldi ve diğerleri peşimizdeyken onlardan uzaklaşmamıza yarayabilir diye düşündüm. Ne kadar da masumuz be.
Bendeki mükemmel şans yüzünden bu yaratık beni alıp götürürken tam o sırada Baldi de koridorda olmasın. Beni direkt Baldi'nin önüne bıraktı ve yine sıfırdan başladım. Ne yaparsam yapayım bu oyunda şans yüzüme gülmüyor. Daha çok dalga geçiyor. Unutmadan oyunda bir telefon var. Parayı attığımızda boş ses çalıyor ve hiçbir işe yaramıyor. Yine boşuna zaman kaybedelim diye konmuş. Normalde bir oyunu oynamadan önce biraz tahminlerim olurdu. Şu kadar kötü olur, şu olur, bu olur diye. Ama bu boktan oyun bütün düşüncelerimi alt üst etti. Bu kadar insanlar tarafından duyulan bilinen oyunun bu kadar boktan olacağını harbiden düşünmedim. Ne kadar çerçöp varsa artık bağışıklık kazandığımı sanıyorken bu oyun ezberleri bozdu. Oysa ki oyuna ilk girdiğinde şöyle camdan dışarı baktım. Komik şekilde çizilmiş otobüsü gördüm. Yani en fazla kolay, basit çöp oyun olur diye düşündüm ama işler beklendiği gibi gitmedi. Artık iki D falan olduğundan herhalde mouse'u sadece sağa sola çevirmek için kullanabiliyoruz. Yukarı aşağı bakma olayı yok. Oyundaki enerji barımız kolayca tükeniyor. Artı yenilenmesi için yavaşlamamız yetmiyor. Öyle durup bekleyeceksin ki anca yenilensin. Tabi Baldi'nin ve diğerlerinin halen daha seni kovaladığını aklından çıkarmamak şartıyla. Oyunda üç farklı mod var. Normal mod, parti modu, endless mod, bir de demo modu. Parti modunda Baldi kafasına parti şapkası takıyor. Diğerinde takmıyor. Yine aynı mantık, bir olayı yok. Endless modunun da bir esprisi yok. Karakterlerin çıkardığı sesler bence özenle yapılmış.
Twenty seconds. Detention for you. You should know better.
Nerede böyle oyuncuyu sinir edecek şekilde seslendirme yapılabiliyorsa o şekilde yapılmış. Seslendirme için benden altın bok ödülünü aldılar. Tüm o koridorlar iki D karakterlerin bizi kovalaması bana Backrooms'u hatırlattı. En azından zamanında Gmod Backrooms haritasındaki N P C'leri dodge'layabiliyordum. Burada o şans da o ortamda yoktu. Hey hey hey, başlatma şimdi Backrooms'a falan. yedi adet defteri toplayınca ne oluyor Jadi? Bize onu söyle. Tabi efendim. Baldi motoru bozulmuş külüstür araba sesi gibi
Tebrikler, bütün yedi adet defteri topladınız.
diyor. He, yani bize ödül veriyor değil mi Jadi? <laughs> Ben de Messi. Tabii ki hayır. Aynı ses tonuyla.
Tek yapman gereken...
<clears throat> Bir dakika, sesim. Sesim kurudu.
Seni yakalamadan önce kaçmanın bir yolunu bul.
Diyor. Sonra oyundaki seslerin seviyesi yükseliyor. Tüm oyun kıpkırmızı oluyor. Çıkışı bulup kaçtığımızda oyun bitiyor. Parti moduna kaçtıktan sonra kutlama yapıyor. Ha bir de bahsetmeye gerek duymadığım demo modu var. Onu ilk başta basit olacağını ve önemsizdir gözüyle yaklaşmıştım. Ama bu oyunun demo modu bile rezil rüsva. Oyun o kadar çok shitpost ki kaçırdığım şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Kısaca bu oyuna puanım on üzerinden sıfır. Yaptığınız oyunun bir daha oyun yapmayın. Boşa giden dakikalarımı geri verin. Bugünlük benden fazlasıyla yeter. Ben kaçtım.